Arkadaşlar biz Deniz Eren'e bambu çubuklarından araba yaptık. DenizEren bambu çubuklarından yapılan arabasıyla küçük kaplanını gezdirmeye götürecek. Nereye götüreceksin kaplanı DenizEren?
Orman parkına.
Orman parkına. Ama DenizEren hadi sür bakalım. Kaplan bekliyor, büyük bir sabırsızlıkla seni bekliyor. Hadi bakalım hız yap bakalım biraz DenizEren, araban nasılmış? Anneciğim tekerleri de çok güzelmiş arabanın ya. Annesi buna ne kadar güzel bir araba yapmış DenizEren. DenizEren kaplanı da öne alabilir miyiz? Kaplan öne geçmek istiyor. Senin yanına oturmak istiyor. Gel bakalım kaplancık.
Ama kapı nerede?
Evet. Binmesin ön tarafa. Neden binmesin?
Çünkü burası yasaklı.
Evet, yasak.
Düşebilir.
Evet, düşebilir. Polis kızar kaplan. Yaramazlık yok. Arka tarafta DenizEren seni gezdirmeye götürüyor. DenizEren, tekerlekleri bantla mı yapıştırdın anneciğim sen? Evet, çok güzel olmuş tekerleklerin.
Evet, yapıştırdım kapı.
Hadi bakalım inin inin, geldik gel, geldik in. İn arabadan DenizEren.
Vermedik.
DenizEren arabadan in, birazcık da ben kullanmak istiyorum. Hadi bakalım.
Sen kaza yaparsın, yok.
Hayır, ben senden daha iyi kullanırım DenizEren. Sen hız yapıyorsun. Tatlı çocuklara tatlı arabalar değil mi DenizEren? Tatlı çocuklara tatlı, güzel, şirin arabalar yapıyoruz bambu çubuklarıyla. Hadi bakalım bay bay DenizEren. Arabanı beğendin mi?
Beğendim.
Arkadaşların da yapsınlar mı araba?
Yapsınlar, evet.
Onların annesi de yapsın değil mi onlar arabada anneciğim?
Evet, yapsın.
Hadi bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Bye.